Herkese merhaba. Foça Emlak'tan ben Yunus Fehim Kaçan. Bugün sizlere Yeni Foça Marina'ya yaklaşık tam bir kilometre mesafede çok güzel bir lokasyonda kuş seslerini duyabileceğiniz zeytinlerle iç içe, doğayla baş başa güzel bir taş e, villa tanıtacağım. Villamız bitişik nizam, ikiz dubleks olarak. Önünde şöyle gösterirsek güzel bir bahçesi var. iki artı bir net olarak e, yetmiş metrekare, brüt seksen metrekare. Ortasında balkon bulunan, aşağıda terası, yan tarafında da yaklaşık üçe yedi bir havuz yapılacak olan villa. Müstakil otoparklı, müstakil bahçeli, müstakil girişli. Ee, alt katta güzel bir e, geniş salon var. Amerikan mutfak karşılıyor bizi. Foça taşından kaplanmış. Ee, etrafı gene villalar bölgesi. Şöyle gelişmekte olan, yapılaşmakta olan bir yer. İstanbul'a yaklaşık otobandan beş buçuk altı saatte ulaşabiliyorsunuz. İstanbul-İzmir otobanı buraya tam olarak e, yedi kilometre civarında, öyle söyleyeyim. Haricinde yeni yapılan Oasis Yat Limanı'na bir kilometre mesafedeyiz. A V M olarak da süpermarketler var. Ee, Pehlivanoğlu, Tansaş, Migros, BİM hepsi burada mevcut. Sağlık ocağı mevcut Yeni Foça'da. Pazar yeri mevcut. Şöyle kapımızı açtığımız zaman girişimiz buradan, otoparkımız orada, havuzumuz yan tarafa yapılacak. Şu an bahçe peyzaj çalışmalarının kalmış olduğu bir villadayız. yüzde doksanı bitmiş vaziyette diyebiliriz. Şu anda salondayız. Salon gün boyu ferah bence. Yani hem güney hem de e, batı cephesi var. Gün boyu ferah. Böyle bir mutfağımız var. Alt katta lavabo bulunmuyor. Burada bir kiler olarak kullanılabilir merdiven altı. Güzel bir dekor yapılabilir oraya. Geniş bir alan var. Yani yaklaşık kırk kırk beş metre rahat var e, burası. Üst kata çıktığımız zaman şöyle üst kata çıkalım. Bizi geniş ve güzel merdiven bekliyor. Merdivenlerin geniş olması önemli. Dar olduğu zaman biliyorsunuz kullanışlı olmuyor. Evet, çıktığımız zaman hemen bizi burada güzel bir oda karşılıyor. Balkonumuz bu şekilde. Balkondan kısmi olarak deniz manzarası var. Full manzaralı evlerimiz de bu arada mevcut burada. Ama daha çok ön taraftaki evi görüyor buradaki e, dairemiz. Ön taraftakiler bunun full manzaralısı. Hepsinin fiyat seçenekleri farklı. Şu anda bu evimiz için istenen rakam beş milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Allah <laughs> pardon. Evet. Şöyle geldiğimiz zaman bu da diğer oda. Bu da gene bu balkona çıkıyor ve aynı zamanda burada bir balkon daha var.
Şöyle Fransız balkon. Bu da ferah güzel bir balkon. Şöyle gösterelim etrafı. Gene villa hep bunlar. Apartman yok genel olarak burada. Yeni Foça Nazeren olarak geçiyor. Şimdi bir de odamızı ve etrafı gösterdikten sonra üst kattaki banyomuzu gösterelim. Banyomuzun e, seramiği ve bataryası evet, eksik şu anda. Duş başlığı takılmış. Şöyle kullanışlı yani. Genel olarak bu şekilde. Yeni Foça güzel bir yer. Hızla gelişmekte olan bir yer. Yatırım için de uygun, yaşam için de güzel bir yer. Açıkçası gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir lokasyonda. Doğayla iç içe bu güzel villaya siz de sahip olmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Farklı seçeneklerimiz de mevcut burada. Ee, bu en uygun fiyatlı olan dublekslerden bir tanesi. Sıfır daire fiyatına güzel bir dubleks. Tekrar bahçeyi gösterip artık size veda ediyorum. Yeni evlerde görüşmek üzere diyorum. Şöyle bir daha gezdirelim etrafı. Foça taşı çok güzel bir atmosfere sahip gerçekten. Burayı estetik bir hava katıyor. Beyazla da buluşunca. Şu manzarayı da bir daha göstermek istiyorum. Yat limanı orada. Ee, Yeni Foça sahil orada. Yaklaşık yürüyerek on on beş dakikanızı alır. Arabayla da taş çatlasın iki dakika. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.